Evet. Bugün 12 Ağustos 2020 Aşiyan Düğün Salonu'ndayız. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Evet Mehmet Bey. Düğününüz hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol hocam.
Hoca karısı var ya böyle çek arası satayım boş ver.
He.
Ne ki yani bu maske maske.
Maske zaten takılıydı. Konuşmak için açtın he.
Ha, şimdi konuştum yani sıkıntı yok.
He. Var mı bir diyeceğin var mı?
Ne diyeyim, herkese selam söyle.
Herkese selam söyle. Evet Namık Bey, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk. Bize de herkese selam söyle. Düğüne geldik işte.
Geldin İstanbul'dan ne zaman?
Bayram ikinci günü.
Ha, bayramın ikinci günü geldiydin. Hoş geldin.
İyi, hoş bulduk. Sağ ol.
İzin ne kadar dolmaya var daha?
Daha çok. Ayın birine kadar buradayız.
He, iyi, güzel. Hiç görüşemedik ama.
Gelmedim ben köye.
He. Ha, köye mi Erbaa'dasın?
Sizin Face'ten gördüm. Yaylaya gitmişsiniz.
He, ben seni burada evde mi duruyorsun burada?
He.
Ha, ben senin evini bilmiyorum ya.
Bizim ev, Musalla'ya çıkarken caminin karşısında kahve var ya.
Neyse öğreniriz ya.
O sokakta.
He. Sen eve gidince bana bir konum at, şey at.
İsmet Paşa Mahallesi, Aytaç Caddesi numara 55
Şimdi burada deme şimdi herkes geliyor.
Gelsin.
Hadi hayırlı işler.
Hocam iyi akşamlar. Sen bu kadar videoyu ne yapıyorsun hocam?
Hayırlı akşamlar.
Cenazelerde, YouTube'a mı?
YouTube'a atıyorum, YouTube'a. He.
Sayfan mı var?
He, kanalıma abone olun.
Karşı karşıya.
Ne bileyim hocam, her bakıyorum her yerde.
He, neyle karşı karşıya?
Yüksel hemen girin
Emer'den Sıhhiyalı'nın evi var ya.
He, bilmiyorum ben onu.
Yüksel hemen gel yan yanasın.
Balkonlarımız karşı karşıya.
Evet. Yoldere köyünden Zeki Yıldırım'ın oğlu Osman Yıldırım'ın kızının. Evet gençler. Gençler dedim gittiler onlar. Evet Erol Bey. Düğüne geldin.
Düğüne geldik hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol. Evet Muhammed. Muhammed hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar hocam, sağ olun.
Osman. Hayırlı ve uğurlu olsun düğünümüz. Oynasana, oynasana. Nerede babam, buralarda mı? O tarafta mı? Şöyle bir gidelim.
Selamun aleyküm. Zeki emmi, düğünümüz hayırlı ve uğurlu olsun. Okuyordu ya, biraz erken olmadı mı? Nasip böyleymiş. <laughs> Evet Salih Bey.
Evet hocam.
Bir diyeceğin var mı?
Ne diyelim hocam? Her tarafa hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı, iki tarafa da hayırlı ve uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar etsin diyelim.
Amin. Öyle diyelim. Başka demeyelim.
Evet, evet. Evet Necdet Bey.
Hocam düğüne geldik işte. Şenlendirmeye geldik buraya.
Evet.
Komşuları yalnız bırakmadık.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Siz bir şey diyorsunuz mu?
Vallahi düğün için geldik ya. Aa, kız tarafına.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun dedik.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel. Evet Mehmet Ali Bey.
Ne mutlu gençlere. Allah herkese nasip etsin.
Amin, amin.
Bize de ne mutlu, gençleri yalnız bırakmadık.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, sağ ol, teşekkürler. Osman, şöyle bir girelim. Geçebiliyor mu? Hayırlı ve uğurlu olsun.